Oğlum ben de Queen'den korkmuyorum.
Gidiyorsa
Ben arkalanmamızdan korkuyorum amına koyayım.
Ondan evet ben de korkuyorum da.
Bir örs şeması bulsam aslında basabileceğim silah doğru dürüst, evet. Örs şeması şeyde çıkıyor kanka ya. Bu sağlık çantaları var ya. Oralardan şema çıkıyor oğlum. Bildiğin sağlık çantalarından. Hani böyle bandaj mandaj veriyor ya sana. Oradan şemalar çıkıyor. Dün Ferolar Dem Battlegrounds'ta bu kırmızı bölgeden şeyden buldu. Çantadan çıkardı. Sağlık çantasını. Örs şemasını. Bende yok örs şeması hala ama aklınızda bulunsun yani. Allah'ım ne olur adam çıkmasın karşıma. Burada bot kesmişler galiba. Gir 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 gir. Kapıyı kapat arkandan.
Hayda.
Çocuğu bekliyorum hadi.
Kanka
Barikat kurayım bu kapıya.
Oyunum dondu geldi.
bir saniye. Kanka gel, gir artık içeri.
Buraya mı giriyoruz? Kanka oyunum dondu oyunum.
Tamam.
Let's go.
Kurayım bu kapıya barikat.
Kapı sıkıştırıcı alsaydık keşke. Olur, kur kanka.
Abi.
Kur kankam. Tuzakla bir de orayı, sağını solunu.
Ben barikat kurayım mı ben de?
Bu kapıya bak, bu kapıya değmeyin.
Bir yerlere.
Yanıcı lazerli şey attım, siz de ölürsünüz, haberiniz olsun.
O zaman. Koşma sesleri geliyor. Birileri var. Birileri geldi. Dur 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 dur. Şöyle bir şey yapacağım.
Barikat kurdum buraya. Bekle. Gitsinler.
Kurayım.
Bekle, ses yapma. Biraz gitsinler adamlar. Görüyorum adamlar aşağı aşağı iniyor.
Güzel.
Biraz uzaklaşsınlar, vuralım. Queen'i vuralım yani. Bunlar gitsin. Kapılar tuzaklandı mı? Çok güzel.
Hı.
Kurayım.
Şimdi bakayım.
Tamam çektik.
Bismillah.
Dur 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 ben de geçeyim. Hazır mıyız?
Etrafa bakayım da adam var mı?
Hazırız.
Let's go.
Bacaklarına sıkıyorum bir.
Lazer geliyor. Lazerle dodge'lamayı şey yapın yani. Ona göre dodge'layın.
Lottayım.
Gel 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 gel.
Yanma yanma, kaç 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 kaç.
Allah bir tane daha geldi. Oo yaklaşmış lan.
Kankam chat'e bakamıyorum şu anda, kusura bakma.
Oo, içeri girdi.
O siktir buraya girdi. Oy.
Kalkan basıyorum.
Sen de.
Kapılara yine ayak olun.
Şu an.
Bana agrosu.
Sen de mi şu an? Tamam.
Bendeydi.
O üçümüze de atıyor. Oy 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 oy. Tam tepesine ama. Uyuyor şu an.
Niye durdu bu?
Başkasına mı odaklandı anlamadım ki.
Yo yo arada duruyordu sanki. Bir uyku modunda mı alıyor? Ne yapıyordu? Bir şey yapıyordu da. Hatırladığım kadarıyla.
Geliyor.
Hoppa geliyor. Oğlum nasıl içeri mi attı lan? Oo.
Aynen aynen.
İçeri geliyor bazen, dikkatli ol.
Mayını kırdı. Mayın bana şey yaptı lan. Hasar vermedi Allah'tan.
Kanka mayınlar, bizim mayınlara dikkat vallahi bak patlıyor.
Nerede bu?
Ağaç arkasına.
Oo diğer tarafa geçmiş. Onu baksak. Oğlum o farklı mı? Ha. Hoppa hop. Gidiyor. O iyi vurdu.
O.
Andayım.
Agro bende bende bende. Vurun abi.
Aa öl. Çok vurdu bana.
Onlara çıkıyor. Bize bize.
Duman mı çıkıyor?
Duman çıkıyor aynen.
Duman çık.
Geri kaçın. Yafes dikkat et.
Kurs sürüsü at. Oy.
Yok gelmedi. <laughs> Görmedim mi roketi?
Dikkatli dikkatli dikkatli.
<laughs>
Çatışma sesleri duyuyorum sağda solda ya.
Ortalara gidiyor.
Kurs sürüsü almamış mı yanıma?
Onu sikiyim. Ağzımın ortasına yedim.
Kanka bir dakika, yakında adam mı var? Bir saniye ses kasın.
Kasamayız ki. De var galiba ama. O siktir. Aa gözü çıktı ortadan. Ona vurun.
Hmm.
Roketler geliyor. Onu.
Oy.
Sakin sakin sakin, yanma.
Oy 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 oy.
Sen can bas.
Basıyorum.
Sıkıntı yok. Az alanda. Götünden götünden.
Orada adamlar var galiba ya. Onlara da mı kilitleniyor?
Evet, yukarıda mı?
Queen'in orada.
Aa farklı yerde mi roket atıyor lan? Yok.
Yanıyor.
Haydi beyler haydi. Bizde bizde bizde.
Şu tareti kırın.
Kırdım.
Tamam.
Geri kaçtım. Andayım.
Sakin. Zamanımız var. Çabuk kestik lan. Az kaldı yani, bitecek zaten.
Top lazer lazer ama.
Bekle.
Lazer mi atıyor hala? Evet. Göz çıktı kafasından göz. Yapıştır. Aa, biri kurt sürüsü attı lan.
Başkaları da mı kesiyor?
Evet, biri kurt sürüsü attı, yok etti kanka.
Patladı. Abi acil gitmemiz lazım.
Evet. Oğlum son vuruşu yap deyip neler.
Atlıyorum ben buradan.
Ben de atladım merdivene doğru. Gelin gidelim. Yürü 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 yürü. Görkem koş. Atlayıp kaçacak o pişti.
Nerede adamlar?
Hemen kuyunu tutuyordu. Orada bir yerde ama. Ha, gördüm. Bir kişi mi o ya? Yok, iki kişiler burada da var.
Sağa sola bakın abi. Roket adamları sıkıyor.
Ha, roket sıkıyor.
Güzel güzel. Lootlayın kaçın abi.
O adamlarda da loot vardır bu arada. Hemen lootlayalım. Bu minileri almışlar galiba.
Göt cebime soktum.
Ben etkileşim göremiyorum ki. Ha, şimdi gördüm.
Var var, birçoğunda var.
Oo, lootlamışlar bile abi.
Evet ya.
Var bu tarafta var, bu tarafta var.
Gördüm almış.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Gel bu tarafta var. Ben aldım iki tane.
Aa, öldü.
Ben iki tane aldım.
Bir öldü.
Üç tane aldım.
Roketçi bize geliyor galiba. Ha, yok. Evet abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Queen kestik Queen.
Aleykümselam.
Hadi lan.
Vallahi yayınıma gel, Twitch yayınıma bak.
O kadar güçlendin mi bir kısa sürede?
Tamam.
Hadi gidelim çıkalım.
Tamam abi.
Zip atıyorum.
Adamlarda da var bir şeyler.
Zip atıyorum.
Nerede?
Kaçmaya çalışıyorlar orada.
Gel gel gidelim.
Ya sikeceğim, bu kasa ne zaman gelecek lan?
Let's go abi. Çok ağırım.
Bende.
Şu an mı kestiniz?
Aldınız mı? Legendary şey çekirdek aldınız mı?
Aldım aldım.
Kaç tane?
Aldım. 4 tane.
Ben bir tane aldım.
Ben de 3 tane aldım.
Ben de bir tane. Bu kadar çıkıyor herhalde.
Oha oğlum, siz çok güçlenmişsiniz ya.
Ben sana veririm ya sonra.
Let's go!
Yok. Kaç tane çıkıyordu? Of, helal lan, elinize sağlık amına koyayım.
Hiç problem yok abi. Chat'i boş ver, yapıştırın Queen'i.
Daha keselim kanka.
Bir daha keselim.
Benim plan işe yaradı ama değil mi kanka? Abi şunlara bak, şunlara bak ya.
Vallahi çok iyi ya.
Bakayım ne? O ne lan?
Reaktör,
Dengeleyici.
Kraliçe.
reaktör.
Oo.
Kraliçenin reaktörünü aldık.
Kaç paraymış baksana.
Kanka parasını siktir et. Bunlarla Legendary silah craftlayacağız.
He, olsun, ben parasını merak ettim.
Ya siktir et parasını.
3 tane barikatım var. Hadi let's go.
Tamam, let's go.
<clears throat>
Az önceki gibi kurulacağız abi.
Okey.
Yakın doğmazsak direkt çıkışa gidiyoruz. Dur, anahtar koymayı unuttum.
Çıkış aldın mı?
Anahtar koymayı unuttum. Bir saniye, anahtar koymayı unuttum. Anahtar aldınız mı hepiniz? Ben iki tane alıyorum, ne olur ne olmaz. Hatta bir tane alayım ya, yeter.
Tamam aldım. Tamam aldım bir tane de ben hadi.
Tamam.
Ben almadım ama alayım mı? Gerek var mı?
Gerek yok, gerek yok, gerek yok.
Tamam yok gerek yok.
Ha.
Oraya kurulun abi. İçeri bakın ama. İçeri bakın, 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 bakın. Kur abi.
Hemen barikatı kurayım ben.
Kapı sıkıştırıcı kuracağım. Kapattım mı kapıyı?
Kapı sıkıştırıcı kuruyorum.
Kapattım kapıyı. Sen kur onu.
Dur bekle. Sıkıştırıcı kurayım. Dur, kurdum.
Kapıyı kuruyorum.
Mayınım yok mu benim? Benim yok. Siz mayın falan döşeyin ya.
Tamam, mayın.
Tamam.
Bir tane mayınım var ama haberiniz olsun.
Kanka gel, sana kabuk kıran mermisi attım buraya. 2 slot.
Biri bir şey attı ama. Hah.
3 slot attım buraya.
Eyvallah. Tamam, kafidir. Kafi kafi.
Etrafı biz dinleyelim 2 dakika, zaten çabuk kesiyoruz. Adam var mı yok.
Bir Queen etrafına bakalım diyeceğim de. Adam.
1-2 dakika bekleyin abi.
Bizi görmedi değil mi? Bizi mi gördü?
Yok yok.
O fokuslandı bir şey o.
Etrafa bakıyorum.
Ses geliyor.
Aynen.
Aa, kamera kamera.
Adam burada dışarıda.
Şurada bir yerde.
Gözüm görüyorum adamı şu anda.
Açmaya çalışıyor.
Aa, ne yapıyor lan?
Bekle bekle bekle.
Açmaya çalışıyor.
Hemen burada.
Ses yapma, ses yapma, ses yapma. Açmaya mı çalışıyor?
Açmaya çalışıyor.
O zaman vuruyorum onu, öldürelim.
Vuralım şunu.
Düşürdüm.
Biri gitti, diğeri. Bir tek kişi lan bu galiba.
İçeri kaçtı.
Onu öldürmek lazım ya.
Öldü.
Vazgeçtim.
Tek miydi ki bu?
Dikkatli olun abi.
Aa, bir dakika. Sıkıyorlar lan galiba. Aa yok, Harvester yapıyorlar lan. Nereye işaretliyor bu ya?
Ses kassanıza bir saniye. Bunun agaları var mıdır da bir bakalım.
Aa bak ateşi.
Power yaparken öl.
Aa bak birinin kalkanı kırıldı.
Aha çıktı.
Aa öldü bir tanesi.
Aa öldü bir.
Öldü.
<laughs>
Nice. Bekle bekle. 2 dakika daha bekle. Salaklar kendi kendine ölecek zaten.
İnşallah. Dur 20 dakikaya kadar bekleyelim o zaman.
Aynen.
Zaten bir kişi gitti tek başına. Biri tek başına bu görev yapabilir mi abi?
Zor ya zor.
Yapamaz ya.
Tek başına değildir. İlla agası vardır.
Ama kaldırır. Kaldırır bak.
Yo yo hayır.
O yerdeki araba mı lan ne o?
Öldü ya.
Ha drone'muş amına.
Queen sikmiştir onu ya. Kaldırabileceğini sanmıyorum onu. Sol tarafa dikkatli olun. Agası varsa pencereden vurabilir bize. Başladım.
Kanka şöyle bir... Neyse de vur. Yapıştır.
Yapıştır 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 yapıştır.
Middle road'dayım.
Geliyor.
Dikkat edin.
Bir promisek ya.
Yanlıca git artık. Bir şey yapıyorum.
Ha siktir. Hop yat.
Geri gel. Al.
Yattın mı?
Tamam tamam. Efi var şeyde.
Bekle kaldırayım kaldırayım kaldırayım.
Ben alırım onun şeyini. Gel buraya gel. O da bende.
Dikkat dikkat. Lazerlere dikkat abi. Lazer atmaya başladan kaçın.
Aynı şekilde. Hop içeri girdi dikkat.
İçeri girdi içeri girdi aynen.
Bize giriyor iple. <laughs>
Lazer lazer.
Kafasındaki göz, kafasındaki gözü.
Lazer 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 var. Sen de şu an şey Emirhan.
Sıkıntı yok. Ben dodge'luyorum onu. Siz rahat olun. Siz yapıştırın abi. Ben
Geliyor.
Geldi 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 geldi.
de geldim.
Lazer geldi.
Ben de şu an. Sen de şu an Emre galiba. Lottayım.
Oy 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 oy. Oy.
Abi lazerlere dikkat işte. Hani geldiği an kaçın yani hiç zorlamayın. Bak bana geldi mesela lazer.
Geldiler deyince adam geldi sandım ama.
Lazer lazer. <laughs>
Roket geliyor.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Kaçıyor lan. Kudum. Gel buraya gel. Ben de.
Dikkat dikkat lazer.
Oy.
Yanlış geldim.
<laughs> Aman diyeyim ha.
Aynen.
Üç güne giriyordu amına koyayım.
<clears throat>
Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Dedim ben de. Dronlar indi, dikkat edin de.
Lazer, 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 lazer. Lazer, lazere dikkat abi.
Oo!
Lazer çıkmaya başladan kaçın.
Pilottayım.
Tamam.
Fokus sende galiba Emre, aynen.
Aynen aynen.
Aa, çekiyorum ben onun fokusunu. Hop.
Lazer, lazer abi.
Bala. Aynen onu görmedim. İyi vurdu.
Biri öldü la.
Orada bir kişi daha öldü lan. Aynen.
Candayım.
Pilot sen şey yapsana.
Cam bas, cam bas aynen.
Aynen candayım ben.
Göremiyorum.
Lazer geliyor yine.
Ağaçtan göremiyorum. Oy, lazer attı bana.
Geldim. Oyundayım.
Çok iyisin. Başkaları da mı sıkıyor ona ya?
Anlayamadım ben. Hop.
Bekle. Aa, yanıyormuş burası.
<laughs> Roketler geliyor gene. Hazır.
Dikkat abi.
Bize ne yapıyor lan? Ay.
Mermileri idareli kullanın, vurmaya çalışın attığınızı. 85 tane kaldı bende.
38 kaldı. Alırız her türlü ya.
Lazer, lazer, lazer. Lazer atacak bir tane daha. Kamera sesimi duyuyorum.
Yok yok.
Vur vur vur.
Aman. Geri kaç, geri kaç. Şeyler patlıyor. Aman lan da haydi bize. Aa yanıyor yanıyor hadi.
Yanıyor yanıyor. Patlayacak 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 patlayacak.
O siktir kafama geldi. Dikkat dikkat.
Lazer lazer lazer. Az kaldı, patlayacak.
Açılır hemen. Haydi beyler bize. Dikkat et, roketler geldi.
Lazer lazer geldi bana.
Lazer.
Gel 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 gel. Hadi lan. Neye yandım ben?
Tam kırıldı.
Roket geliyor.
Patladı mı?
Patladı. Patladı patladı patladı.
Patlıyor patlıyor patladı. Helalsiniz lan. Let's go.
Aşağı atlıyorum abi.
Bakalım şöyle.
Yanıyorum. Allah. Kaç.
Allah. Helalsiniz takım.
Dikkatli olun sağa sola.
Lan yok gibi. Yapış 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 yapış.
Alabildiğini al, güvence cebe sok.
Göt cebi göt cebi.
Bir tane. Nice.
Aldım bir tane daha.
Ne oluyor?
Şey. Harvester harvester harvester.
Harvester'da hala biri var mı ya?
Kanka yok yok. Devam.
Tamam.
Buraya aradınız mı ya? Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Nerede? Burada.
Burada.
Başka var mı? Aman aman aman. Fena ağrım. Get out boy, get out. Aa bir daha var.
Nerede? Geldi.
Hemen burada. Hemen loot'a çökecekler. Hiç bunların loot'unu alın kanka. Bunlarda da vardır. Peki arayış ne burada?